Merhabalar, ben Merve Hoca. Meras Akademi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün on beş tatilde fen bilimleri netlerimi nasıl artırırım? Biraz onlardan bahsedeceğiz. on beş tatilde neler yapmalıyız? Bundan bahsedeceğiz. Şimdi hepiniz diyorsunuz ki çalışıyorum, çalışıyorum, çalışıyorum. E normal soruları da çözebiliyorum öğretmenim. Test sorularını çözebiliyorum. Ama denemeye gelince bir türlü netlerim artmıyor. Netlerim hep düşük geliyor diyorsunuz. İşte bunun için size üç taktik vereceğim. Bu taktikleri yaptığınız zaman netleriniz artacak. yirmide yirmi yapacaksınız. Değil mi? Şimdi hepiniz istiyorsunuz ki öğretmenim bana üç taktik versin. Ben de bunları pat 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 uygulayayım ve fen bilimleri sorularını yanlışsız yapayım. Bu dünya böyle dönmüyor arkadaşım. O dünya bu dünya değil. Bunu yapabilmek için, bunu gerçekleştirebilmek için kendi analizimizi yapmamız gerekiyor. Nasıl yapacağız analizimizi öğretmenim? Senin denemelerde net sayılarını düşüren yanlışlarını tespit etmen lazım. Bu yanlışları neden yapıyorsun?